Çocuklar, Pepe, Maşa, koca ayı, ne yapıyorsunuz burada? Aa, çocuklar piknik yapmaya gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar hani Niloya nerede? Nilo'yu göremiyorum ben. Ee, <laughs> Niloya ne oldu? Neden ağlıyorsun sen? Aa, kedim Boncuk ağaca tırmandı. Oradan inemiyor. Onu oradan indirmemiz lazım. <laughs> Aa, ne yapsak acaba çocuklar? Nasıl indirebiliriz kediciyi oradan? Hadi bakalım bakalım kedicik nerelere gitmiş? Çocuklar, kedicik ağaca çıkmış, inemiyor. Ne yapacağız şimdi? Nasıl indireceğiz bu kediciyi buradan? Hay Allah. Nasıl da korkmuş. Kedicik korkma, korkma kedicik. Aa bakın çocuklar, burada bir maymuncuk gördüm. Maymuncuk belki bize yardım edebilir. Kediyi indirmemizde yardımcı olabilir bize. Maymuncuk kardeş. Kedimiz burada mahsur kaldı, indiremiyoruz. Bize yardımcı olur musun? Lütfen, lütfen maymuncuk kardeş. Bize yardım et. Kedimi oradan indirelim lütfen. Niloya da söyledi. Bakalım bize yardım edecek mi? Ay evet arkadaşlar, maymuncuk kediyi yakaladı. Şimdi onu bize doğru indirecek. Kedimiz ağaçtan indi arkadaşlar. Niloya mutlu oldun mu? Çok sevindim, çok sevindim. Çok teşekkür ederim maymun kardeş. Çok teşekkür ederim. Kedimi orada bırakmadığın için çok sevindim. Arkadaşlar, kedimizi ağaçtan indirdik. Yaramaz kedicik. Çok yaramaz bu kedicik. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Biz şimdi bu yaramaz kediciyi eve götürüyoruz. Sizler de sizlerle birlikte büyüyüp kocaman bir aile olabilmemiz için lütfen kanalımıza abone olun.